Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ali ve bugün sizlerle birlikte e, biraz hızlı giriş oldu da neyse. Aa, o ne lan, ayıcık çıktı bir an Noel kafasıyla. Arkadaşlar Noel'a bitirdik biz, o Şubat'a geçeceğiz. E, neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. E, eskilerden çok popüler bir şeydi olmuş. Bak şu ayıcık benim <laughs> dikkatimi çok dağıtıyor. E, eskilerden bayağı popülerdi. Herkes videosu falan çekmişti. Ben çekmemiştim. Niye bilmiyorum. Tabi o zamanlar bu kanalım yoktu. E, neyse. O konulara hiç girişmeyelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce size birkaç duyurum var. Ee, arkadaşlar ben soru cevap videosunu yapacağım. Yani eski serilerimiz olan soru cevap videosu yapacağım. Ee, onun için e, bu video on like gelsin ve bir de yorumlar kısmına e, yorum şey yorumlarınızı belirtirsiniz artık hangi soruları soracak olursanız. E, on yorumdan aşağısı gelirse arkadaşlar e, nasıl diyeyim e, soru videosu gelmeyecek ve YouTube'a biraz daha e, nasıl diyeyim YouTube'a biraz daha az video atacağım yani. Ben aklımda normalde her gün video atmak vardı da neyse bıdı bıdı diye kesiyor. <laughs> Sesi gel olduk bir yandan. Neyse. O zaman play butonuna basarak, ha bu arada bugün Granny'i trolleyeceğiz arkadaşlar. Öyle gerçek bitirmelik bir şey yapmıyoruz. Ee, ayarları zaten yapılı. Tamam. Hızlıca geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada yorumlarda artık ne yazacaksanız bilmiyorum. Kork Korkmuyorum aslında da bakacağız. Ne tür sorular soracaksınız. Hmm, hadi gelecek artık. Ha, day bir. Bu oyun çok yavaş ya. Gerçekten. Aha uyanıyoruz. Ay neredeyim ben? Ben yataktayım. Mobilden çalışıyor mu? Aynen tamam. Bir an korktum çalışmıyor. Bu ne lan? Ha burada vazoyu düşürecektik. Ee, düşürelim. Ne oldu lan? Bir dakika biz... Şşş. Aç lan kapıyı. Şşş. Aç kapıyı aç. Şşş. Aç kapıyı aç kapıyı. Şşş. Merhaba. Aa Noel kapısı geçirmişler. Çok güzel olmuş bu arada. <laughs> Oğlum kayıt yerini unuttum lan bir an. <laughs> Hadi bakayım D iki. Acaba sonlarda hiçbir değişiklik olmuş mu merak ediyorum. Bir dakika. Şu çekmecelerde bir şey var mı merak ettim. In the house falan diyor. Bu ne lan? Burada bir şeyler var mı? Burada ne yazıyor lan? Ladies have. O ne demek? House. Evden çıkmaya çalışmıyor. Öyle bir şey diyor galiba. Bir dakika. Ben vazoyu alayım abi. Ben bunu Granny'e hediye edeceğim oğlum. Adamın evine geldik. Bir dakika. Granny. Al kardeşim. Ya ama sana kırdığımız vazoyu geri vermeye çalışıyoruz ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar ya.
Anlamadım. Evet, şimdi birazcık ciddi oynayalım. Çünkü hemen ölüyoruz. Bir dakika. Ben şimdi şu masayı devireceğim ve yatağın altına gideceğim. Devirdim mi lan? Devirdim. Yatağa geçtim, tamam. Böcek möcek yok değil mi lan? Gelecek, hadi gel. Üst katta büyük ihtimal. An geldi işte, geliyor. O müziği alalım.
İşte geliyor özel harekat.
Gelmedi lan. Kapan koydu bak. Vay şerro. Aha. Tamam, vazo geri düzeldi. Orada ne bekliyor acaba? <laughs> Bir dakika, onun kafasını gördün mü lan? Görmemişsindir. Gördün mü lan? Yo, görmedi. Abi kapan kralı olduk be kardeş. Bir dakika, çıkayım mı? Çıkayım. Merhaba Granny. İşte arkana bak. İşte buna ben basacak mıyım? Mal mıyım ben? Merhaba. Buraya koyarsa kaydı kes. <laughs> Artık her yerimiz kanlı. Bir şey diyeceğim. Biz ölüp ölüp tekrar mı doğuyoruz? O zaman ölümsüzlük bulduk arkadaşlar. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Bir şey harbiden lan. Hep aklıma gelmiştir. Acaba buradan görecek mi? Ya giremiyoruz ki. Buraya. <laughs> Acaba görecek mi? Çok merak ediyorum. Dur. Görme görme. Şş, görme. Abi görmezsin yani buradan da. Oradan bakamazsın. Abi şu kanlı şeyler olunca çok kötü oluyor ya. Buraya gire neden giremiyoruz ya? Ben anlamadım. Aslında boyumuz da küçük zaten. Küçük enişteyiz.
Hacı Hüseyin kadar olmasak da.
Bir dakika. Vallahi gidilmiyor. Bir dakika, Granny nerede lan? Aha. Dur ben banyo ben banyoya gideyim kardeşim. Kardeşim buraya küvet koymuşsunuz. Odun parçan var. Allah belanı. Bir anda çıktı yemin. <laughs> Bir dakika, sonunu çok merak ettim. Değiştirmişler. Bu sefer bizi ağaçla öldürebilir. <laughs> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Aha. Bu son gün değil mi? Bir dakika, öleceğim. Hemen öleceğim. Bir, de bir değişiklik olmuş mu? Granny gel, gel beni al. Hı hı. Granny. Nerede lan bu Granny? Gel lan. Şş. Sen mi hızlısın ben mi lan? Gel lan. Kapıyı da üstüne kapatacağım. Bir dakika, oha. Hack açmış Granny arkadaşlar. Bu ne ya? Ben anlamam. Hack açmış. Evet. Aa, bu var mıydı bu bölüm? Galiba vardı. Bak abi, Granny'nin yüzüne bakak bir. Bir anda çevirecek değil mi?
Abi dur, ne oluyor? Bir anda çevirme yüzünü, ben korkarım. Aha tamam, bir şey yok. Ağza bak, dişe bak. Dişlerin sararmış lan. Abicim yapma ya. Yapma yapma. O ne lan? Üf. Onunun ki. Çok güzel oturttu ama. Böyle Osmanlı tokadı gibi. Granny Osman görürüz arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu dakika izleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs> Yorum yapmayı unutmayın. Like'ları da esirgemeyin. Hadi tekrar görüşürüz.